Merhabalar, Bilgili Aile kanalına hoş geldiniz. Süper bir uygulama tanıtıyorum arkadaşlar bugün. Her zamanki gibi çok kazandıran bir uygulama. Ben biliyorsunuz kazandıran, gerçek kazandıran, çok kazandıran uygulama ve siteleri tanıtıyorum. Beni işkağıtçılar, dolandırıcılarla bir tutmayın. Evet, uygulamamızın ismini burada görüyorsunuz. Real Research. Bize coin verecek arkadaşlar. TNC coin veriyor. Evet, uygulamamızı açalım. Gördüğünüz gibi uygulamamız bu şekilde. Arkadaşlar uygulamamız kullanması çok kolay. İlkin üye olurken telefon numaranızla üye oluyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz. Şifrenizi kaybetmeyin. Şifreniz önemli. Eğer telefonunuzda parmak iziyle giriyorsanız parmak izini de tanımlatıyor uygulama. Şifre yerine parmak izinizle girebiliyorsunuz. Evet, uygulamaya girelim. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıt olması çok kolay. Dediğim gibi telefon numaranızla kayıt oluyorsunuz. Ben kayıt olduğum için şimdi size orayı gösteremiyorum. Şu an 6 TNC'm var. Çekim yaptığım arkadaşlar çok güzel. Çekim yapılan borsanın linkini de aşağı bırakacağım. Şimdi size yaptığım çekimleri göstereyim. Bir dakika. Hemen bakalım. Bu Sunset anket kısmıdır. Bakın burada çözdüğüm anketler var gördüğünüz gibi. Bakın önce şurayı bakalım göstereyim. Bakın anket bittikten sonra bu ekran geliyor. Şu alttaki net kısmı aktif olduğunca bakın şimdi siz göremiyorsunuz. Biraz küçülteyim. Alttaki net kısmı aktif oldu. Burayı tıklayınca anket paranızı yatırmış oluyor. Bu kadar basit. Bakın bu anket hala devam ediyormuş. Tam bütün coin TNC'leri dağıtmamış. Yani siz bu uygulamayı indirdiğinizde bu anket karşınıza çıkacak. İngilizce sorular soruyor. Bilmenize gerek yok arkadaşlar. Aklınıza yatan sıkları işaretleyin geçin. Güvenlik sorusu yok, bir şey yok. Diğer bizim Türk anket siteleri 50 kuruş, 50 kuruşu bırak 10 kuruş verecekler. Burnumuzdan getiriyorlar. 20 dakikalık anket çözüyorsun. Vereceği 10 kuruş, 2 tane 3 tane güvenlik şeyi soruyor. Bir de ankete kabul edilmedin diyor. 50 tane sıkıntı var. Bakın burada gördüğünüz gibi yaptığım çekimleri görebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde çekim yapılabiliyor. Buradan net deyince buraya aşağıdaki açıklamada verdiğim borsanın linkini de veriyorum. O borsayı açıklamadan üye olabilirsiniz mailinizde.
Mailinizde üye olduğunuzda başka bir şey yapmanıza gerek yok. Kimlik doğrulamanıza falan gerek yok. Oraya çekebiliyorsunuz buradaki TNC coinleri. Buraya wallet adresi, su kısımda paranızın ne kadarını diyor. %100'ünü mesela, %100'ünü. Buraya da memo şifrenizi. Zaten bu TNC coin'i aldığınız o HitBTC'de bu memo yazan, orada da altında memo yazar. Memo'yu da buraya giriyorsunuz. 5 haneli bir şey. Bu şekilde diyelim memo. Yanlış girmeyin. Paranız başka yere gitmesin. Şuraya da adresi yapıyorsunuz veya buradan tarayıcıyla şeyle taratıyorsunuz oradaki barkodu. Çekim yapmak anında geçiyor. Bir dakikada hesabınıza geçiyor. Süper bir anket şeyi. Onun için size şiddetle tavsiye ederim. Dediğim gibi Türk anket uygulamalarıyla karıştırmayın. Türk anket uygulamaları ben çok denedim, şey yaptım. Yani vereceği 5 kuruş onu da burnumuzdan getiriyor arkadaş. Buradan hepsine sesleniyorum. Anketi çözüyoruz, çözüyoruz, sonra da ankete uygun değilsin diye atıyor. Kişisel bilgilerini veriyorsun. Her seferinde kişisel bilgilerini sorup zamanımızı çalıyor. Bir tane hata yaptığında da uyarı veriyor. 50 tane şey. Bin bir türlü şey var yani. Bu uygulama onlara göre çok iyi. Burada kişisel bilgilerinizi doldurabilirsiniz. Ama doldurmadan da anket geliyor. Ben denedim. Burayı doldurmadan da anketler geliyor arkadaşlar. İsterseniz buradan kişisel bilgilerinizi kademe kademe atlayabilirsiniz. Sorular soruyor. Cevaplayın işte arkadaşlar. Mesela alışveriş yapıyor musun filan, İngilizce cevaplar. Yani öyle bir güvenlik sorusu herhangi bir şey yok. Sıklardan birini işaretliyorsunuz, geçiyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Çok güzel bir uygulama. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani ben kazanıyorum. Telefonunuzda bu uygulama dursun arkadaşlar. Bakın. Anket geliyor. Anketi bir dakikanızı almıyor anketler. Ve size 6 TNC coin veriyor. Yani başka siteler 000 bilmem kaç coin veriyor, şey veriyor. Ben size gerçekten kullandım, gerçekten kazandıran şeyleri tanıtıyorum. Bakın arkadaşlar, buradan ilk başta 1 TL 2 kazanırsınız. Sonraları yükselir arkadaşlar. 5 lira, 10 lira diye kazanır. Yükselir. Bakın burada göstereceğim size.
Gördüğünüz gibi bana 2x vermiş. Bakın. Yani her bütün kazancın 2 ile çarpılıyor diyor. Bakın burada para çekimi yaptım biraz önce. Paribo'ya. Paribo'ya geçti gördüğünüz gibi. Bu uygulamayı da size tavsiye ederim. Bakın böyle şeyler veriyor. Bunlar hepsi sizin kazancınıza katkı sağlayan şeyler. Bakın burada 41 veriyordu normalde. 2 katı oldu bakın. 2 katı. Burada seviyeniz yükseldikçe sol alt kısımda görüyorsunuz. Seviyeniz yükseldikçe kazancınız da yükseliyor. Bunun da açıklamaya linkini koyacağım. Dediğim gibi bu uygulamayı kullanın arkadaşlar. Bu uygulama güzel bir uygulama. Güzel kazandırıyor. Süperdir. TNC coinler değerli bir coin'dir. Sürekli değerlenen bir coin'dir. Piyasadan silineceği filan da yok. Bakın görüyorsunuz yani burada anketler, çözdüğüm anketleri tekrar görebilirsiniz. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Gerçekten kazandıran site ve uygulamaları tanıtmamı istiyorsanız takipte kalın. Arkadaşlar çok site var. Çok kazandıran site var, uygulama var. Çoğu yalan, çoğu dolan. 50 tane reklam geçiyorsun, vereceği 000 bilmem bir kuruş. Para bile değil ya. Yani verdikleri iş iş değil. Zamanınız gidiyor. Kazancınız olmuyor. Çoğu üçkağıtçılar referans için yapıyor. Çoğu şerefsizler yazıyor buraya günde 1 milyar kazandırıyor. Giriyorsun bakıyorsun günde 2 lira kazanamazsın o uygulamayla. Yalan dolan hep tıklama, izlenme işte. Yani bilmiyorlar, yalan dolanı sevmişler, içlerine işlemiş. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.